Beyin tümörleri erişkinlerde olduğu gibi çocukluk çağında da görülebilir. Hem anne karnındaki gelişim sırasında hem de daha sonra ilk iki yaşa özel bir takım beyin tümörleri vardır. Ee, ebeveynlerin şikayetlerini ifade edemeyen bu yaş grubundaki çocuklarda e, oldukça dikkatli olması ve bir takım hafif belirtileri gözden kaçırmaması çok önemlidir. Ee, sürekli huzursuz, sürekli ağlayan bir bebek ya da halk arasında pelte gibi yatıyor şeklinde ifade eden uyuklama, e, vücudun bir tarafında kuvvetsizlik olması, bakış problemleri, görme ile ilgili problemler, baş çevresinin normalden hızlı bir şekilde artıyor olması ya da bulunduğu yaştan daha erken bir yaşta bir takım hormonal faaliyetlerin ortaya çıkması bebeklerde ya da çocukluk çağındaki beyin tümörlerinin bir belirtisi olabilir.